Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Mert Kudat. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. altı Mayıs haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin üç ay ila bir yıl aralığında değiştiğini ve ağırlıklı olarak üç aylık vadeler gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi üç adet ihraç ile devam etmekte. Ayrıca banka ve banka dışı finans kurumları ihraçlarına baktığımızda geçtiğimiz haftaya kıyasla borçlanma maliyetlerinde yetmiş beş ila yüz elli baz puan aralığında azalma olduğunu gözlemliyoruz. Bankalar tarafında gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda D Yatırım Bankası'nın doksan sekiz gün vadeli ve yüzde elli altı oranlı ihracını yüz elli milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın yüz seksen iki gün vadeli ve yüzde elli iki oranlı ihracını bir milyar beş yüz milyon lira olarak tamamladığını görmekteyiz. Yapı Kredi Bankası önceki hafta doksan bir gün vadeli yüzde elli beş virgül elli oranlı ihracını yaklaşık beş yüz otuz yedi milyon lira olarak tamamlarken bu hafta aynı vadeli ihracını yüzde elli dört oranla yaklaşık yedi yüz üç milyon lira olarak tamamladı. Halkbank önceki hafta doksan bir gün vadeli yüzde elli beş oranlı ihracını yaklaşık bir milyar sekiz yüz otuz milyon lira olarak tamamlarken bu hafta aynı vadeli ihracını yüzde elli dört oranla bir milyar otuz dokuz milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda on üç Mayıs itibarıyla yurt içinde tedavülde D Yatırım Bankası'nın üç yüz milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın yaklaşık on iki milyar dokuz yüz kırk dokuz milyon lira, Yapı Kredi Bankası'nın yaklaşık dokuz milyar sekiz yüz yetmiş beş milyon lira, Halkbank'ın yaklaşık on yedi milyar yirmi yedi milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda üç aylık vadede Halk Yatırım yüzde elli altı oranla yüz doksan üç milyon lira, Yapı Kredi Yatırım yüzde elli altı oranla yaklaşık üç yüz on milyon lira, Yatırım Finansman yüzde elli altı virgül yetmiş beş oranla iki yüz elli milyon lira, Tera Yatırım yüzde altmış bir oranla iki yüz milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Halk Leasing önceki hafta benzer vadeli yüzde elli yedi virgül elli oranlı ihracını üç yüz elli milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yüzde elli altı virgül yetmiş beş oranla yaklaşık iki yüz iki milyon lira olarak tamamladı. Deniz Factoring önceki hafta benzer vadeli yüzde elli yedi virgül yirmi beş oranlı ihracını dört yüz milyon lira olarak tamamlarken bu haftaki ihracını yüzde elli altı oranla iki yüz milyon lira olarak tamamladı. dört, altı ve on iki aylık vadelerde Q N B Finans Leasing yüzde elli altı oranla iki yüz beş milyon lira, Garanti Factoring yüzde elli beş virgül elli oranla iki yüz milyon lira, A bir Kapital Yatırım yüzde altmış virgül elli oranla yüz elli milyon lira, Çağdaş Factoring değişken faiz oranıyla yüz kırk milyon lira tutarında ihraç gerçekleştirdi. Bu ihraçlar sonucunda on üç Mayıs itibariyle yurt içinde tedavülde Halk Yatırım'ın beş yüz seksen yedi milyon lira, Yapı Kredi Yatırım'ın yaklaşık bir milyar yedi yüz seksen dört milyon lira, Yatırım Finansman'ın iki yüz elli milyon lira, Tera Yatırım'ın sekiz yüz seksen milyon lira, Halk Leasing'in yaklaşık altı yüz iki milyon lira, Deniz Factoring'in iki milyar lira, Q N B Finans Leasing'in yaklaşık bir milyar dokuz yüz otuz beş milyon lira, Garanti Factoring'in yaklaşık iki milyar üç yüz doksan yedi milyon lira, A bir Kapital Yatırım'ın sekiz yüz yetmiş beş milyon lira, Çağdaş Factoring'in dokuz yüz yirmi yedi milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafında gerçekleştirilen ihraçları ile devam edecek olursak, Enerjisa Enerji yüzde elli iki oranlı ve üç yüz altmış dört gün vadeli ihracını bir milyar altı yüz milyon lira, Cortex Mensucat yüzde altmış bir oranlı ve üç yüz seksen bir gün vadeli ihracını iki yüz milyon lira, V D F Filo kiralama değişken faiz oranlı ve yedi yüz yirmi dokuz gün vadeli ihracını üç yüz elli milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda on üç Mayıs itibarıyla yurt içinde tedavülde Enerjisa Enerji'nin yaklaşık yirmi üç milyar iki yüz altmış sekiz milyon lira, Cortex Mensucat'ın yaklaşık iki milyar üç yüz kırk beş milyon lira, V D F Filo kiralamanın üç yüz elli milyon lira tutarında kıymeti bulunmakta. Geride bıraktığımız döneme kıyasla bankalar tarafında gerçekleşen ihraçların bir ihraç haricinde geçmiş haftalara paralel olarak üç aylık kısa vadelerde gerçekleştiğini ve banka dışı finans kurumları tarafında da vadelerin ağırlıklı olarak yine üç ay seviyesinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Yine bir önceki hafta ile karşılaştırıldığında banka ve banka dışı finans kurumu borçlanma maliyetlerinde yüz elli baz puana kadar düşüşler görülmekte. Reel sektör tarafında ise birincil piyasa ihraçlarına ilgi devam etmekte. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.